Evet beyler, 3. bölüme hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi <laughs> abi bugün şeyi konuşalım diyoruz.
Hoş bulduk, Allah razı olsun.
Daha doğrusu öyle başlayalım. Hani bu günlük hayatta işte başımıza gelen böyle canımızı sıkan küçük olaylar olur ya böyle. Benim başıma şöyle bir şey gelmişti. Oradan örnek vereyim hani size de şey olsun. Misafirliğe giderken çok sevdiğim bir yerden, yani böyle çok pahalı bir yerden tatlı almıştım. Tamam mı? Baklava. Ben bunu işte götürdüm misafirliğe. Abi bütün gece saçma sapan şeyler ikram edildi.
O tatlı gelmedi.
Meyveler. O tatlı ikram edilmedi. Mesela bu benim canımı çok sıkmıştı.
Gelmedi.
Gerçekten içime oturmuş bir anıdır bu. Böyle bir şey başınıza gelse ne yaparsınız abi?
Ya geliyor zaten. Ona ikame edecek bir mal gelse yine gözün arkada kalmayacak.
Evet.
Bekliyorsun lan abi pasta diyemiyorsun da iyi yerden almışsın.
Bu şeyler. Ne yaparsın onu? İster misin mesela?
Abi
Ayıp olur mu?
Ya onun metodu vardır yani.
isteme
Şimdi direkt tatlı getir diyemezsin ama verirken dersin bak çok güzel bir tatlıcı buldum.
Ha.
Mutlaka bir hani tadalım dersin.
<laughs> Ha ben de daha önce yemedim gibi bir şey.
Belki o zaman olabilir.
Ya da yok yok bak bunu bir deneyin.
Çok övdüler.
Hani bak bunu çok övdüler. Bunu bir deneyin. Çok güzel. Abi o zaman getirsin bir bakalım muhabbetine getirebiliyorsa.
Eğer ki zaten bana misafirlikte şimdi ben aldım gittim, bana misafirlikte ikram edilmedi mi? Ben çıkarken derim ya zaten onu hani burası için almamıştım ben.
Edilmemiştir ya. <laughs> Yok.
Başka bir yere gidecektik. Ya siz zahmet yanlış anlamışsınız herhalde.
Çıkarken alıyormuş değil mi?
<laughs> Tabii.
Girdin suyun altına sıcacık.
Ha düşün onu.
Alev alev yanıyor. Yakmışsın, ayarlamışsın, ayarı vermişsin.
Oo.
Kıvama gelmişsin böyle derin böyle tam kıvama oturmuş.
Yani
Ya sıcak.
Tak su gidiyor.
sen
<laughs>
yani Barış öyle bir anlatıyor ki o.
Ya da
Abi çok iyi yani. Abi 5 dakikada git duşunu açık neyin kıvamı ya?
Şeydi.
Diyelim ki bir arkadaşınıza hediye aldınız.
Evet.
Tamam, doğum gününde hediye aldınız. Arkadaşın da böyle dedi ki ya bu inanılmaz güzel, bayıldım falan, tamam ben bunu giyerim. Sonra ertesi gün AVM'de aldığınız hediyeyi değiştirirken onu görseniz, karşılaşsanız. Bu da insanın canı sıkar.
Ne abi tabii yani
bilmiyorum ya, benim sıkmaz.
Nasıl?
Yani çünkü orada zevkler, renkler var.
Ama çok övüyor ya.
Ben yaptım oradan biliyorum.
Hayır ama sana karşı
<laughs> Değiştirdi.
Ya hani ben ne bileyim bunlara çok takan bir değilim yani.
çok övülmüş.
Ne yani onu orada görüp vay orospu çocuğuna bak diyeceğim. <laughs> Niğde'den İstanbul'a geliyorum. O zamanlarda tabii böyle akıllı telefonlar yok arkadaşlar. Neyse böyle durumlarda yanındaki adamın muhabbetini ararsın. Hani dersin ki ulan bununla bir muhabbet edeyim de hani yol bitsin yani.
yol kesin. Biz
Sevmesen de edersin. Ya abi yanında benden bir 10 yaş büyük biri vardı. O civarlarda ya muhabbet etmeye çalışıyorum, soru soruyorum, yok cevap vermiyor. Hani doğru düzgün hiç iplemiyor.
O ben işte, ben de böyle.
Hani derim ulan kulaklığını takar. Hani müzik zevki vardır. O da yok abi. Yola bakıyor, şeye bakıyor, hiç konuşmuyor. Neyse Şerefli Koçhisar'da mola verdik. Moladan sonra hani adam bırak benimle konuşmayı. Otobüse bindim hani dedim oturacağım dedim, cam kenarına geçeceğim dedim. Sen burada mı oturuyordun dedi. Hani bırak konuşmayı yani 5 saat yolculuk yapmışız.
Seni görmemiş, fark etmemiş.
Hiçbir şey yok abi. Ya fark etmemiş bile ya.
Vay arkadaş.
Hani varlığımdan haberi yok ya.
<laughs> takma bu kadar olur diyor.
Mesela işte kahvaltıya oturdunuz. İnsan genelde böyle hani sabah hiçbir şey yapmak istemezsin falan. Moralin bozuk olur. Kahvaltıya oturdun. Her şey hazır. Son dakika eşin diyor ki işte ya evde ekmek yokmuş.
Ekmek ekmek. Of.
Evet.
Ama dışarısı buz gibi ya. Böyle
Of.
Evet.
buz gibi asla çıkasın gelmiyor.
Ya buz, sıcak, yazın,
Orada can...
Hayal kuruyorsak Sibirya'da olduğumuzu düşünelim bir de.
sonbahar, kış. Abi hiç fark etmez.
Sibirya'dayız abi.
Ay ama
Bak.
Ya hani
şöyle ya.
Bak.
beyler hani hayaller tadında kalsın ya Sibirya diyor hani.
Ya şimdi Sibirya bak. Mevsim bak. Asıl mevzu ne biliyor musun? Kalkar kalkmaz söylese sıkıntı yok.
Aynen sıkıntı yok.
Bak
Alıştırırsın kendini.
Çünkü mesela bak
uğraştırsın. Elini yüzünü yıkarsın. Abi o yumurta kırıldıktan sonra mesela.
yumurta kırılmış, evin reisi o yumurtanın sarısını dağıtır, sonra başlar millet
Aynen.
Nasıl?
yumurta yemeye ama abi evde ekmek yok. Hani yumurtanın o...
Evde ekmek yok.
Ben hemen kafamda şunu kuruyorum kardeşim, gidip geleceğim yumurta soğudu mu
Neyle sen?
Of.
benim şeyim gitti.
Bitti.
Aynen ben de.
Bitti.
Ben isterim ki yumurta son anda sofraya konsun hani.
Ya soğuk şeyi asla sevmem.
Evet.
Her şey hazır. Oturmuşsun abi. Yenge getirecek sofraya yumurtayı.
Doğru abi, bir açılışın makası gibidir yumurta. Çok doğru konuşuyor.
Yumurtayı.
Yumurta en son gelir ve yumurta bitince kahvaltı biter.
Tabii.
Hani
Çok can sıkıcı.
Bravo.
<laughs> yumurta bitince.
Hayır bence bitmez. Yanlış düşünüyorsun.
Ben öyle.
Çünkü ben neden biliyor musun? Kahvaltıda her zaman tatlıları en sona bırakırım. Mesela
Ben de aynı ya.
Yok.
aynen.
Şimdi benim kahvaltı psikolojim şudur abi.
Mesela Nutella'yı en son yerim. Balı.
Bak şimdi kahvaltıda benim için sucuk, salam, yumurta en büyük kriterdir. Üçü bitsin kalkarım. Zeytin peynirli abi.
Yani Hakan'la evde yenge cağ kebap ustası gibi asla yumurta bitmeyecek. Sürekli, sürekli tazeliyor.
Sürekli sen.
Rafadan kırıp kırıp getiriyor. Üniversitede bir arkadaşım vardı. Belki hani bizi de izler. Bakın yemin ediyorum gerçi artık değişmiş herhalde. Ekmeğin arasına çokokrem sürüp haşlanmış yumurtayı da onun içine atıyordu. Ciddi söylüyorum gerçekten.
<laughs> Evet yani.
Enteresan biriydi.
O biraz şey yani yok.
<laughs> Yok doğal olsun öyle.
Akşam yemeğini merak ettim ama şimdi onu.
<laughs>
Şey güzel oluyor ama çoko kremle peynir falan güzel oluyor
Sabah kahvaltısı böyle yapan.
Oğlum o
mesela.
Ya abi yok.
cheesecake işte. Onun adı saçmalama lan.
Tatlı tuzlu karışımı.
Sevmiyorum ben de.
Cheesecake oğlum bu.
Tabii tabii tatlı tuzlu
Tamam
Mükemmel peynir üzeri
karışımı.
cheesecake diyorsun, ben
Deneyin.
tatlı.
cheesecake de sevmiyorum zaten.
Abi ben de onu yani.
Abi
Çoko kremle peynir.
Yok ya.
peynir bak
Yani Hakan.
Abi bir şey söyleyeyim bak.
bir şey söyleyeyim. Süzme peynir.
Ha, buyur.
Ya şimdi hani Hakan anlattı olay.
Hı.
Hakan benim bildiğim hani sabahları 7 tane küt böreği yiyen adam ya abi işte çoko kremle krem peynir.
<laughs>
Yok be abi sana gitmez Hakan yani.
Yo ya gider ya çok lezzetli abi. Bak o onun tadını kırıyor birbirini eşleştiriyorlar orada.
Ya abi niye ben bir tanesinin tadını almak istiyorum.
Orada
Sen niye kırıyorsun ki tadını?
Ama buna gurmelik diyorlar işte abi. Farklı lezzetleri birbirine çakıştırarak
aynen bir arada.
Tamam Cihan abi biz yanlış masaya oturmuşuz.
makıştırarak bir şey yani.
Gurmelerin arasındaymışız.
<laughs> Ama
<laughs> Allah.
Ya çoka kremle peyniri ekmeğin arasına koymuş ve bu gurmelerin işi diyor ya.
gerçek.
Mükemmel.
Abi iyi ile kötüyü birbirine kırdırıyorsun orada yani.
İyi kötü.
Tatlıyla <laughs> tuzluyu orada birbirine kırdırıyorsun. Bu tip Türk dizilerinin böyle hani klişe ya ben bu Türk dizisi deyip anlayabileceğiniz en önemli olay ne sizce?
Evet.
Bunların abi artık dışına çıkması lazım. Abi mesela abi hiç zombi Türk dizisi yok.
Ne gibi?
Evet.
Aynen niye yok acaba?
Abi niye yok abi? Adamlar abi Netflix'te kaç tane var abi zombi dizisi?
Vampir yaptılar işte geçen sene.
En az 10 tane vardır.
Türk vampir dizisi yaptılar.
Oo, bir sürü var ya.
Abi The Walking Dead var.
10-15 tane var. İlk çıkan o atası.
Hayır hayır onlar bir sürü var doğru.
2013 yılından beri yani yok hani atası dediği gibi hani
Hayır devam ediyor diyorsun.
Atası. Bu işin şeyi kökü.
2013 yılından beri belki daha da eskidir.
O dizi Avatar'daki herkes enerjisini diğer bütün zombi dizileri enerjisini ondan alıyor.
Evet.
O ışıktan alıyor.
Peki bir şey soracağım.
Avatar'daki şey.
Gerçekten merak ediyorum.
Ama bir şey söyleyeyim size. O Brad Pitt'in filmi vardı. Hani ah O da,
Dünyalar Savaşı Z. Ama onu sevmiyorum.
O çok saçma ya.
Niye biliyor musun?
Ben
Hayır hayır. Abi zombi dediğin koşmaz. Ya bu hayvan gibi koşuyor, maratoncu gibi ya.
aynen abi. Yavaş yavaş gidecek. Evet.
Peki Dünya Savaşı niye Z o? Bak onu niye Z abi o?
Şimdi
Biliyor musunuz? Bilmiyorum ben. Niye saçma saçma bir isim değil mi Dünya Savaşı?
Hatırlamıyorum.
belki bunun ismi başkadır da İngilizceden bazen Türkçe'ye
Var bir şey var.
<laughs>
çevrildiği zaman cümle şeye uğrar.
Hayır, İngilizcesi de World War Z yani.
World War Z yine aynı.
Yani doğru mu?
Doğru. Dünya Savaşı.
Zombi yavaş gider. Neden hızlı koşamıyor? Abi bir tane zaten filmde saçmalık. Teyze kaçamıyor ağır.
Ha.
Anladın mı? Zombiler kovalıyor. Teyze zaten kilosundan kaçamıyor.
O zaman
Isırıyorlar, parçalıyorlar
Şimdi bak.
üst üste konuşmayın.
zombi.
Birbirinizi kesmeyin.
Teyze zombi oluyor, bir kalkıyor deparı basıyor. Ulan adam zaten gerçek hayatta koşamıyordu.
Evet.
Zombi olduktan sonra daha hızlı koşmaya başladı.
Abi o farklı bir şey. Zombi olduktan sonra adama bıçak saplıyor, ölmüyor. Normalde saplasan kan kaybından ölür.
<laughs> Ya abi.
Bak asıl sebebe geleceğim. Burası önemli arkadaşlar.
Zombi olmak iyidir diyormuş.
Hani biraz gülüyorsunuz ama önemli biliyorsunuz bu konu üzerine konuşacaksak.
Ha pardon.
Şimdi bakın arkadaşlar.
Biraz dikkat.
Ya Allah korusun olabilir virüsler çok yaygınlaştı.
Şimdi Barış'ın eline bir bıçak versen iki tane o hızlı koşan zombi bu çocuğu mahveder. Ama diğer türlü 10 tane yavaş koşan gelse üstesinden gelebilirsin abi.
Kapışır mıyım? Kapışabilirim değil mi?
Bir şekilde ilerler.
O zaman işte bir hikayenin bir gerçekliği oluyor abi.
Heyecan olur.
Doğru söylüyor.
Doğru doğru.
Aynen.
Doğru.
Ama bir şey diyeceğim mesela.
Evet.
Bıçak sokuyorsun ölmüyor.
Abi kafasından sokacaksın.
Ateş ediyorsun ölmüyor. Şimdi şu var. Şunu merak ediyorum.
<laughs>
<laughs> Oğlum bunu öğrenemediysen bu yaşa kadar.
Bu zombilerin organlar iflas etmiş durumda mı şu anda? Zombi olduktan sonra.
Abi
Öyle mi oluyor?
Tabii çürüyor, çürüyor, kokuyorlar.
zombi olayı şöyle.
Bütün organlar iflas. Şimdi bıçak sokuyorsun ölmüyor mesela. Böbrek böbrek yok.
Beyni yaşıyor değil mi sadece? Beyni yaşıyor.
Sadece beyin yaşıyor aynen. Beyinde bir virüs.
Evet, beyni o mesela genelde filmlerde çok özür diliyorum. Hani izleyici daha iyi anlasın diye siyah bir kan vardır, o beyne gider. Hani o beyne gitten zombisin işte, o siyah bir kan var. <laughs> Zombiler kafasına, vampirler de kalbine.
Sakin sakin.
Neden abi hiç düşündünüz mü?
Ya zombi dediğin gibi işte beyinde bir virüs.
Tamam, vampir neden kalbi abi?
Vampir hiç aklıma gelmedi bilmiyorum.
Hiç düşündünüz mü? Ben de düşünmedim. <laughs>
Ulan bir şey söylemen lazım burada.
Yok.
Şimdi
Çapraz çapraz.
Gelişim belli edecek.
diyelim ki sabah uyandık. Haberlerde gördün.
Tövbe estağfurullah.
Zombi istilası İstanbul'da.
Oh.
İlk başlangıç noktası çok önemli. Zaten mutlaka hani bununla uğraşan, ilgilenen bir aptal saptal bir laboratuvar olmalı ki
Tabii.
Tabii.
bu oradan çıksın.
Çıksın.
O laboratuvara yakınsan zaten kurtulma şansın çok zor. Yani biraz uzaktaysan o dalgalardan kurtulabilirsin. İlk kurtulduğun anda da ya bir de şu olmalı abi ya, hani sevdiğin varsa sana hani tamam çok güzel bir şey de o anlarda yük olur abi. Hani eşin çocuğun hani aklın hep oradadır lan, çocuğumu kurtarayım, eşimi kurtarayım.
Geride mi bıraktın?
Dönüp ikisine de sıkarsın <laughs> tamam mı?
Çok çok riskli.
Güzel.
Peki bir şey söyleyeceğim. Böyle bir şey oldu. Ne yaparsınız ilk korunmak için?
Evet. İlk iş abi, ilk iş yakın silahların olduğu bölgeyi biliyorum zaten. Oraya giderim, arabamı doldururum abi. Mermi, silah, tüfek. Ondan sonra kendime güzel bir barınak bulurum.
Barınmak için bence en mantıklı yerlerden bir tanesi şey AVM ama yani bu tarz AVM değil.
AVM, marketler, yani
AVM.
Metro market.
A101, BİM.
Abi AVM
Metro market.
Ne güzel abi.
çok saçma oldu.
Böyle insanlar
Neden? Açıklayayım. Şimdi Sen AVM'ye girdin. AVM'nin içinde binlerce insan var.
Hayır, normal zamanda değil.
Hepsi zombiye dönüştüğünü düşün yani.
Doğru, doğru, doğru.
Bir oradan çıkacak, bir oradan çıkacak.
Orayı temizlemek zordur.
Normal zamanda değil ya.
Market tarzları yerleri.
Ben daha ilk ya mesela ilk olmuş ben derim abi beyler bir 100 kişi şu AVM'yi kapatalım derim.
İlk. Allah Allah.
<laughs> Daha zombi gelmemiş.
Ya Cihan abideki tecrübeye bak ya. Televizyonda ilk gördüğü zaman zombi istilası hemen silah cephaneliğe gidiyor.
Ama doğru abi.
Adam çok tecrübeli değil mi?
Doğru. Ben de olsam
Ya ne oluyor filan araştırayım, internete gireyim, Google hiçbir şey yok değil mi?
Evet.
Abi hemen cephanelik.
direkt kriminalde bir tanıdığımız abi var. Direkt onu ararım yani. Abi ne yapabiliriz?
Hakan şunu yapabilir mi peki? Mesela ilk oturdu kahvaltıda yumurtasını yiyor. Zombi haberleri çıktı. Yok be kızım yalan ya, Amerika zombi. Devam et yalan.
Peki bir şey soracağım.
Hani zombi evine kadar gelmiş yalan be oğlum.
Bir şey soracağım. Şimdi bu bazı zombi filmlerinde, dizilerinde falan varsa mesela adamın kendi annesi babası veya işte karısı neyse zombi olmuş. Kendisi normal insan.
Evet.
Kendisi de evine bir şekilde güvenli hale getirmiş ama karısını da öldürmüyor. Hala evde besliyor mesela.
Evet.
Aa, her film ya yine örnek vereceğim.
Ha? Değil mi?
En son izlediğim o Kore'de. Orada da aynısı var.
Ha mesela
<laughs>
Orada da aynısı var abi.
dur dur. Bak mesela diyelim ki dur dur.
Karıyı öldürmemiş. Karıyı besliyor bir daha.
Ha besliyor işte.
İnsanlara yardım ediyormuş ayağın evine şey yapıyor ediyor. Karının önüne atıyor.
Oğlum tabii onu diyorum işte.
Sen yapmaz mıydın?
Hayvan mayvan atıyorlar.
Yapmaz mıydın? Ölüme mi terk ederdin?
Ya zombi olmuş bu.
Allah korusun.
Çiğ çiğ insan yiyor abi. Ondan daha iyi gel beni de yer ondan. Dönmez abi daha.
Ama şey tam da yine de bir duygusal bir tarafı var ya.
Hakan.
Farz et ki duygusal tarafı var.
Annen,
Allah ya
Hakan.
baban.
Rabbel Alemin ruhunu geri verdi diyelim. Hani abi vücut gitmiş zaten, o
Kaderin üstünde
Ama orada mantık hayır hayır.
vücut estetik meslek.
kader vardır ya.
Orada mantık hep şu oluyor ama dizilerde. Yani bir gün bir tedavisi bulunacak ve bu tekrardan şey olacak mantığıyla yapıyorlar.
Ya, abi karının ağzı yüz gitmiş daha ondan hayır bak ruh gelmiş olabilir ama kaporta yok.
Arkadaşlar bakın niye ben
Peki bir şey sorayım. Hani dedim ya böyle bir şey yapar mısınız, bakar mısınız falan. Mesela ben zombi olmuşum.
bakmam abi.
Bakmam abi.
<laughs> Hayır bir dakika zombi olmuşum ama böyle
Ya. Ben hanıma bakmıyorum, sana neye bakayım ben şimdi <laughs> hanıma
<laughs> Yani Allah Allah.
Ben gözümü kapatıp
bak.
ya gelince insan bakar, ben bakarım ya.
sıkarım.
Aa derim lan bu bizim Cihan değil mi derim. İşte Hakan değil mi derim.
Abi
Böyle gelir.
Yok abi.
Cihan abi, Cihan abi bu kişiler
neye bakacaksın Allah'ını seversen ya.
Böyle bir opsiyon mu?
ilk ölecek kişiler abi bak bu.
Ya.
Zombi istilası ilk ölecek kişiler.
Aynen ilk ölecek kişiler ya.
Ya zaten abi.
Baktı arkadaşım bunu yer. <laughs> Beraber gezerler.
<laughs> Dost kazığı.
<laughs>
<laughs> Ya zaten bizimkiler bulaşmasın abi. Bizimkiler kesin bulaşırsa bu sektöre ben vazgeçtim. Bizdeki Türk o şey kesin Mehdi mesela zombi kadına aşık olur değil mi abi? Ya film hiç böyle hayatta kalma mücadelesi falan değil de yine bir aşk olayına döner o zombilerden biriyle.
Ama bizde hep öyledir ya filmler. Çünkü o para ediyor demek.
Abi aşk. Bakın beyler şimdi.
Hani belki atıyorum şimdi hani öyle bir şey oldu ki zombi kadına aşık olur.
Sinema sektöründe beyler.
Zombiyi s*** bağırır. <laughs> Oğlum hani ne bileyim. Belki olabilir ya.
Bir arkadaşına bir şey yazdın. Önemli bir şey sordun mesela. Mavi tik falan yok. Bir saat sonra bir bakıyorsun, 2 saat sonra bir bakıyorsun. Adam çevrim son görülme tarihi 5 dakika öncesi.
Sövüyoruz. Evet doğru.
Değil mi? Çok can sıkan bir yer.
Üzücü, can sıkıcı.
Bu şerefsizlik değil midir?
Şerefsiz.
<laughs>
Yani şöyle üçüncü, dördüncü plana itilmek gibi hissediyor kendini insan. Yani orada bana şu an müsait değilim deyip sana
Ama ya önemli bir şey sordun. Az bir cevap ver.
Ya bu
Heh,
müsait değilim deyip
dedi.
bak bu kadar. Ben ya müsait değilim, bir şey değilim yaz değil mi?
yapabilirsin.
Abi 2 saat bir şey göremedim. Mavi tik yok.
Ya
Bir bakıyorsun 5 dakika önce çevir.
Çok haklısın abi. Ya şimdi zaten Cihan abinin o otobüs hikayesi de öyle, tamam mı? Cihan abi ona mesaj gönderiyor. Ama adam anladın mı? Tık gidiyor ama mavi tık olmuyor.
aynen aynen aynen.
<laughs> Otobüse de gidiyor en son bile.
Evet, olabilir.
Abi.
Kapatırsın son görmeni.
Neyi?
Ya bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar?
Son görünme kapatıyor. Abi en kötü şey ne biliyor musun?
Yani sen bunun hesabını kimseye soramazsın.
Ha söyle. Oo.
Soramazsın değil mi?
Samimi arkadaşınsa ararsın.
Sorabilirsin değil mi?
Değilse atıyorum yazmışsın sana ne lan bakmıyorum.
<laughs> Sen arkadaşlar. Aynen senin abi.
Yaz istedin ki 6 ay sonra bakacağım senin mesajına yani.
Samimi arkadaş. Abi ben orada zaten şeyden bahsetmiyorum.
Samimiyse ararsın ulan dersin pezevenk ben seni görüyorum çevrim içisin. Cevap ver dersin yani.
Ama bak şu var işte yani. Şu, ben mesela sana kendi adıma söylüyorum. Öyle bir şey yapsam gördüm ya da 15 dakika falan vallahi utanırım yani. Derim lan adama cevap ver hani.
Mustafa'ya hani bilerek mi yapıyorlar bak bak.
Cihan abi bugün bana yazmış.
Şimdi görür beni beklesin bak. Karşılasın bakalım.
Peki Cihan abi bugün bana yazmış.
Bence ayıp abi.
Çok ayıp.
Barış geliyor musun bugün? Barış
Ya
Şerefsiz.
bugün geliyor musun yazmış.
ya zaten abi
Ben şimdi cevap vermesem ona Cihan abi buraya geldiğinde kardeşim nasıl adamsın sen derdi.
ya
Bunu böyle anlatıyor ama Cihan abi.
ben bir şey söyleyeyim sana.
Estağfurullah.
Şimdi bak WhatsApp'tan mesaj geliyor. Mesaj gelince üstten bir görüyorsun zaten.
Ha, aynen aynen.
Kimin attığını görüyor.
Zaten öyle oluyor.
Bakıyor Mustafa dedi. <laughs> Adam kapattı. Bak şimdi. Sonra bir tane daha mesaj geldi. Baktı şimdi bunu cevaplaması lazım. Mecbur.
Ha. Önce benimkini cevaplayacak.
Tamam. <laughs>
Aynen mesela o ara yenge yazdı. <laughs> Neyse ya Mustafa'ya da cevap vereceğiz artık.
Polat Alemdar'ın şey sahnesi vardı ya. O hacker sahnesi vardı.
Hacker sahnesi.
Mükemmel.
Evet keşke.
<laughs> Alıyor. Hiç alakasız tuşlara basarak random random smile atıp adam şey çözüyor ya. Hack çözüyor. Mükemmel. Bizim de teknolojiye bakışımız biraz öyle aslında.
Abi orada kod giriyor kod.
Kardeşim bak.
Anla, bak ne güzel konuşuyor. Hiçbir şey anlamadık.
Başka filmi izlese, Amerikan filmi izlese der ki ulan nasıl
Ha, der ki lan adam kod giriyor ne
Kod
buluyor da.
kadar.
adı kılıç balığı mesela.
Türk yapıyor ya işte. Yani Polat yaptı ya. Yok abi ya baksana. Ya rastgele basıyor diyor. Zaten yabancı filmlerdeki hepsi şeyini basıyor zaten.
<laughs> Bilerek o anda ekliyor sanki siteyi.
Aynen filmimizde. Bence Türk filmleri daha güzel abi.
Bazen bak hacker dediniz ya, bu bana çok olmuştur. Siz olmuş mu bilmiyorum. Olmuşsa aynı duyguları paylaşmış olacağız. Üniversitede yatıyorum. Çünkü o zaman şimdiki gibi değil. O zaman daha vaktin çok. Okula gidiyorsun, okula gitmiyorsun. Geceleyin aniden gelen hacker olma isteği. Bana geliyordu. Hemen kaçıyor, kalkıyordum.
<laughs> Ya
Tam bak yatmaya vakit. Ya işte ulan hani hacker olabilirim ya abi falan diyorsun. Hemen kalkıyordum. Hemen Google'a yazıyordum.
bilgisayar
Hacker olma falan diyordum.
<laughs> Nasıl hacker oldu?
Nasıl hacker olma bak yemin ederim. Ya dünya kadar şey çıkıyordu. Okuyordum 5-10 dakika sonra kapatıp <laughs> yatıyordum yani. Yapamam diyordum, anladın mı?
Çok çok vazgeçiyorsun değil mi?
Mesela Oğuz, bizim
Olabilirmiş.
Oğuz,
Bizim
radyodaki Oğuz.
Oğuz Özman.
bir arkadaşı var. Evet. Tam bir hacker.
<laughs>
Tam şeyin beyaz tavşanı yani. Bütün internet ortamının beyaz tavşanıdır.
Oğuz diyor. Tabii Oğuz'la ben burada tanıştım. Bunu da koyabilirsin yani. Oğuz da bizim kardeşimizdir. Bir gün diyor abi evdeyim diyor. Ekran karardı. Yazı geldi. Beyaz tavşanı takip et. Abi bu beyaz tavşanı. <laughs> Tamam mı?
Evet beyler, tekrardan ağzınıza sağlık. Üçüncü bölüm bitirdik. Bence keyifli, keyifli bölüm oldu.
Eyvallah. Bence de.
Biz güldük, eğlendik.
Zaten bir araya geldiğimiz zaman her zaman keyifli oluyor.
Yine benim fix bir cümlem vardı arkadaşlar.
Evet.
Kah güldük, kah ağladık.
<laughs> Umarım umarım beğenilmişizdir.
Evet, yani inşallah seyircilerimiz de her nerede bizi izliyorlar veya yaşatılıyorlarsa onlar da bizi izleyerek <laughs> cümleyi tam
<laughs>
Ya, yaşatılıyorsa zorla yaşatıyorlar.
bilmiyorum ya.
Yaşa oğlum tamam mı? Ye.
Ya ne var? Bir Reha Muhtar gibi bitirelim dedim kardeşim ya.
Ha.
Evet beyler, çok teşekkür ederiz.
Hepsine selam olsun.
Aynen. Herkesin ağzına sağlık. Hadi görüşürüz o zaman.
Teşekkür ederiz.
Görüşürüz abi.
Adios.